Sayın Ramazan Öztürk, Düzce Ziraat Odası Başkanı. Sayın Öztürk, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Programın son bir saatine girdik. Bekleyen çok fazla telefonumuz var. Bu sebeple çok kısa sizin de kuraklık ve kuraklıkla ilgili ne tür tedbirler almalıyız? Sulamaya ilişkin ne tür önlemler almamız gerekiyor? Hangi konuların altını özellikle çizersiniz diye sorayım ve çok kısa görüşlerinizi almak isterim.
Şimdi Tarım Türk TV izleyicilerine önce iyi günler diliyorum.
Sağ olunuz.
Çiftçilerimize de 2014 yılının bereketli olmasını dileklerimle.
Sağ olunuz.
Türkiye'nin tamamında yaşanan kuraklık maalesef çok yağış alan bir bölgede olmamıza rağmen Düzce'de bu kuraklıktan nasibini almaktadır.
Evet. Evet.
Türkiye fındığının %10'unu, Türkiye'de yetişen kabayamın %5'ini, mandacılıkta %2'sini, hayvancılıkta söz sahibi olan bir bölgede tabii ki susuzluğun önemi çok fazladır.
Evet.
Ayrıca İstanbul'un içme suyu havzasında olmamıza rağmen Belen Çayı'nın kuruma noktasına gelmesi uzmanlara göre Eylül ayı sonuna kadar çok fazla yağış almayacağımız göz önünde bulundurulursa kuraklığın hangi boyutlarda olduğu daha iyi anlaşılacaktır efendim.
Evet. Peki.
İlimizde yapılan tarım sulamasının %95'i vahşi sulama dediğimiz yöntemle yapılmaktadır.
Evet. Evet.
<clears throat> Öncelikle ilimizde Hasanlar Barajı'nda su tutulmaya başlanmaması, hala elektrik üreteceğiz diye bize göre suyun boşa akıtılması düşündürücüdür.
Evet.
Yetkililerin bir an önce önlem alması ve duyarsız kalınmaması gerekir.
Evet.
İkinci tedbir olarak çiftçilerin sulama konusunda mutlaka eğitimden geçirilmesi, su ile nasıl sulama, az su ile nasıl sulama yapılacağı, yağmurlama ve damlama sulama yöntemlerinin kullanılması gerektiğini, devletin bu ekipmanları alırken çiftçiye hibe yoluyla yardımda bulunması gerekir.
Evet. Evet.
İlimizde ayrıca Konuralp bölgemizde 5000 dönüm civarında bir çeltik ekimi söz konusudur.
Evet.
Bu çeltik bilindiği gibi devamlı suyun içinde yetişen bir üründür.
Evet.
Bununla ilgili nasıl bir karar alınacağı, bunun çiftçilerimize şimdiden duyurulması gerektiğini düşünmekteyiz efendim.
Kesinlikle önemli noktalara işaret ettiniz. Sayın Öztürk, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olunuz. Her zaman bekleriz programımıza. Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz. Düzce'ye selamlar.